Herkese merhaba, ÖZGÜR OKTAY ben. Bugün sizinle evde yapabileceğiniz yer egzersizinden bahsedeceğim. Yerde karın egzersizleri yapacağız. Core bölgesi özellikle. Obliklerimizi, yanlarımızı çalıştıracağız. Birazcık belimizi çalıştıracağız özellikle. Küçük ekipmanlarımız var. Bunları her yerden temin edebilirsiniz. Küçük bir mini ball ve küçük bir lastiğimiz var. Şimdi yerde başlıyorum hareketlerime. Öncelikle sırt üstü yere yatıyorum. Omurga sağlığım çok önemli. Omurgamı yavaş yavaş yuvarladım, aşağı indim. Dizlerimi büktüm, topuklarım yerde. Kollarımı yavaşça geriye attım. Kollarımı kaldırdım. Kafamı kaldırıp göbek deliğime doğru bakıyorum. Hedefim bu. Omurgamı yuvarlayıp göbeğime bakıyorum. Tekrar kollarımı aldım. Geriye aldım. Nefesi burnumla aldım. Tekrar çıktım. Nefesi verirken omurgamı yuvarladım. Tekrar geriye aldım. Bundan şimdi 15 tane beraber yapalım, olur mu? Ve 1. Ve 2. Ve 3. Ve 4. Ve 5. Kafanız yukarı bakarsa bu şekilde boynunuz ağrıyabilir. O şekilde mütemadiyen kafanızı içeri doğru sokmaya çalışın lütfen. Son 5 tekrar daha yapalım beraber. Nefesinize dikkat edin. 4, 3, 2, 1. Son kez yap. Biraz yukarıda bekle böyle. 4, 3, 2, 1. Yavaşça omurganı yuvarla. Her set arasında 10-15 saniye dinlenmeye çalışın mutlaka. Karın kaslarınız biraz dinlensin. Bu hareketi 3 set, eğer kuvvetliyseniz, antrenmanlıysanız 4 set yapabilirsiniz. Şimdi bu hareketi biraz daha zorlaştırmak istiyorum ben. Ayaklarım yerdeyken bacaklarımın ağırlığını karın kaslarım hissetmiyor. Fakat ben bacaklarımı kaldırdığım zaman bacaklarımın ağırlığı da karın kaslarım kaldırıyor. Şimdi aynısını ben bu şekilde yapacağım. Yani bir önceki hareketin zorlaştırılmış hali. Çıktım yukarı. Nefes verdim. Ayaklarımı tekrar ellerimi aldım. Kalçamı götürdüm, omurgamı yuvarladım. Tekrar nefes aldım. Bunu yaparken bacaklarınızı oynatmamanız gerekiyor. Eğer yaparken dizleriniz göğsünüze doğru gelirse hareket kolaylaşıyor. Onların hep burada olması lazım. Bu pozisyonun ismi tabletop. Devam ediyorum. 7 tane daha yapacağım.
Son 5 tekrar. 4, 3, 2, son kez yap. Yine yukarıda biraz bekle. Göbeğine bak. 4, 3, 2, 1. Yavaşça bırak. Karın kaslarınız biraz dinlensin istiyorsanız bu arada kalçanızı yukarı kaldırabilirsiniz. Bu karnınızın dinlenmesine yardımcı olur. Biraz burada bekliyorum. Tekrar omurgamı yuvarladım. Birazcık rahatladım. Toparlandım. Birinci hareket biraz daha kolaydı. İkinci hareket biraz daha zordu. Çünkü bacaklarımın ağırlığını da karın kaslarımda hissettiğim için tabletop pozisyonunda. Eğer ilk hareketi yaparken zorlanmıyorsanız ikinci hareketi yapabilirsiniz. İkisinin de tekrar sayısı aynı. 15-20 tekrar arası yapmanız lazım. 3 ve 4 set civarında yapabilirsiniz. Bu sizin dayanıklılığınızla alakalı. Eğer dayanıklılığınız varsa, antrenmanlıysanız eğer 4 set yapın. Ama ben bu hareketi ilk defa yapıyorum diyorsanız 2 set, en fazla 3 set yapmanız yeterli. Şimdi bu benim göğsümün altındaki üst ve orta karın kaslarımı çalıştırıyor. Biraz da ben pelvisimin, burada kemiğin biraz üstünü çalışmak istiyorum. Tekrar sırt üstü yattım. Omurgamı yuvarladım. Ellerimi aldım, kalçamın altına koydum. Kafamı yukarı kaldırdım. Dizimi göğsüme çektim. Diğer bacağımı uzattım. Yine göbeğime bakıyorum. Burada skapula yani kürek kemiğinizin yukarıda olması gerekiyor. Aldım. Tek tek çekmeye başladım. Yavaş yavaş çekiyorum. 10 sağ 10 sol. 9, 9, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve bıraktım. Tekrar omurgamı bıraktım aşağı. Bunu yaparkenki püf nokta şu. Eğer kafanızı yukarı kaldırıp yukarı bakarsanız boynunuz ağrıyabilir. Eğer boyun fıtığınız varsa ellerinizi kalçanızın altına koyup eğer kafanızı kaldırdığında boynunuz ilk tekrardan itibaren ağrıyorsa bunu yaparken kafanızı kaldırmayın. Yani bu şekilde yapmak yerine kafanızı koyun ve bu şekilde yapın. Boynunuz ağrıyorsa, eğer boynunuz ağrımıyorsa lütfen kafanızı yukarı kaldırın ve göbeğinize bakın. Biliyorsunuz kafatasımızın da bir ağırlığı var. Bu ağırlığı bizim karnımızla kullanmamız ve onu kaldırmamız gerekiyor. Eğer yukarı bakarsanız trapezleriniz çok zorlanır. İlla ki omurganızı yuvarlamanız gerekiyor. Şimdi 3 hareket yaptık. Bir tanesinde sırt üstü yere yattık. Ayaklarımızı yere bastık. Ellerimiz arkadaydı. Ellerimizi arkadan öne doğru geldik. Göbek deliğimize baktık. Tekrar geldik yukarı. Sırt üstü yattık. İkinci harekette bacak ağırlığımızdan faydalandık. Ayaklarımızı yukarı tabletop pozisyonunda kaldırdık. Arkasında o bacaklarımızın ağırlığı da karın kaslarımıza kalkmış oldu. Aynı hareketi bir kez daha yaptık. İkinci hareket birinci hareketten daha zordu. Üçüncü harekette dizimizi göğsümüze çektik. Hatırlatıyorum. Şöyleydi. Aldık bastık burada değil mi?
Pardon, şuydu. Ellerim kalçamın altındaydı. Yavaş yavaş çekmiştim. Eğer boyun probleminiz varsa kafamızı yere koyduk. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunu yaparken eğer belinizde problem varsa bacağınızı çok fazla uzatmanızı tercih etmiyoruz. Özellikle öğrencilerin mesela bel problemi varsa bu şekilde uzattığında belinde bir baskı uygulayabiliyoruz. O yüzden de bunu tam açmadan yapıyoruz. Yani bacağımı tam uzatmayacağım. Bu biraz daha zor. O yüzden bunu yapmaya çalışacağım. Boynunda da problem varsa kafasını koyacak. Ne bacağını tam uzatacak ne kafasını kaldıracak. Bu benim için yeterli. Bu da alt karın kaslarınızı ve orta karın kaslarınızı çok iyi çalıştırır. Şimdi birazcık yüzüstü yatacağım. Şu şekilde. Dediğim gibi karın kasları kadar beliniz de çok önemli. Ellerimi aldım. Kalçamı iki yanına koydum. Göbek deliğinizin altında bir fındık varmış gibi göbeğinizi yere bastırın. Göğsünüzü yerden kaldırırken enseniz tavana baksın. Bu şekilde. Göbeğimi yere bastırdım, kalçamı sıktım. Göğsümü yerden kaldırdım, ensem tavana bakıyor. Aşağı indim, kısa bir es verdim, tekrar çıkıyorum. Bunun ismi lower back. Ters mekik diye biliniyor bu. Ufacık kalkıyorum. Bundan 20 tane yapacağım. Bu kolay bir egzersiz. Ve 1, 2, 3. Her tekrarda karnımı yere basmaya çalışıyorum. 6 oldu. 7, 8, 9. Bunu yaparken eğer ilk defa yapıyorsanız belinizde hafiften bir zorlanma varsa bunu 20 tekrar yapmak zorunda değilsiniz. 10 tekrar yapın, 12 tekrar yapın. Şimdi 20 oldu. Ellerimi aldım, göğsümün kenarına koydum. Kendimi itekledim. Geriye dinlenme pozisyonunu aldım. Uzandım iyice. Biraz bekledim. Ellerimi aldım. Omuzumun tam altında ellerim var. Yavaşça omurgamı yuvarladım. Kalçamı içeri soktum, kafamı içeri soktum. Burada bekliyorum. Tekrar geldim. Düzeldim. Tekrar yukarı çıktım. Burada amaç omurgayı mobilize etmek. Yani omurgayı hareketlendirmek ama bilinçsiz değil, bilinçli bir şekilde. Omurganın bilinçsiz hareket etmesi şu oluyor. Yataktan kalkıyorsunuz, yorganı bir anda açıyorsunuz. Bu bilinçsiz omurga hareketi. Yavaş yavaş açmanız lazım. Ya da perdeyi aldınız, cart diye açtınız. Ya da çok hızlı bir şekilde perdeyi açtınız. Bu da yanlış. Omurganız o kadar hızlı hareketlere dayanıklı değil. Kontrollü ve karın stabilizasyonu varsa eğer o zaman bir şey olmaz. Yani burada benim yaptığım egzersizde bu şekilde hızlı hızlı yaparsanız bu sizin beliniz için sıkıntı olabilir. Bakın yavaş yavaş bıraktım.
Yavaş yavaş çıkarttım. Bu kontrollü mobilizasyon. Bunu hızlı yaparsak kesinlikle beliniz sakatlanabilir. Şimdi birinci hareket, pardon, beldeki ilk hareket buydu. Yani lower back'ti. Şimdi bunu rahatlıkla yaptığınızı farz ediyorum. Şimdi lastiğim var elimde. Lastiğimi aldım, biraz avucum içine koydum şöyle. Yaklaşık 20-30 santim civarında. Tekrar yüzüstü yattım. Lastiğimi aldım buraya. Eğer belinizde bir rahatsızlığınız varsa bunu bu şekilde yapmanızı önermiyorum. İlk hareket daha elverişli. Şimdi lastiğimi aldım. Gövdemi yukarı kaldırdım. Hafifçe lastiği açtım. Ellerimi aldım, koltuk altıma getirdim. Sırtımı sıkıştırdım, tekrar uzadım ve bıraktım. Nefesi burada alıyorum. Göbeğimi yere bastırıyorum. Ve uzattım. Çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. Bir kez daha yapıyorum. Şimdi bir önceki harekete göre bu %50 daha zor bir egzersiz. Burada sırt kaslarınız, yani latissimus dorsi kaslarınız, bunlar iki parça çok büyük kaslar, onlar çok fazla devreye giriyor. Elinizin ağırlığı, yani kollarınızın ağırlığıyla beraber lastiği açıyorsunuz. Lastiği koltuk altına çekiyorsunuz. Hem beliniz çalışıyor hem skapulanın üstündeki bu kocaman kaslar çalışıyor. O yüzden daha zor bir egzersiz. Birinci hareketi zor yapıyorsanız ikinciyi kesinlikle yapmamanız gerekir. Lastikle yaptığınız egzersiz biraz daha zor. Ellerim arkada, sadece göğsümü kaldırdığım harekette biraz daha kolay. Örnek veriyorum, göbek deliğinizi yere basarak iteklerseniz, yani karnınız stabilken bunu yaparsanız hareket çok kolaylaşır ama bel fıtığı rahatsızlığınız varsa eğer bir önceki hareketi yaparken şöyle yapabilirim mesela. Örnek veriyorum. Ellerim arkadaydı. Bu şekilde kalkmıştım göbeğimi bastırarak. Bel fıtığı problemin varsa ellerini öne koyarsın. Elinden çok az destek alırsın. Belki vücut ağırlığının %20'sini ellerinle kaldırırsın ufacık. Bu şekilde yapmam mümkün. Bir önceki hareket buydu. Açtım. Koltuk altıma çektim. Uzattım ve kısa bir es verdim. Tekrar çıktım. Çektim ve es verdim ve bıraktım. Bu egzersiz bir önceki egzersize göre zor olduğu için bunu 10 tekrar yapmanız yeterli. Şimdi aynısı, bundan sonra tekrar bir esneme yapmam gerekiyor. Bakın omurgamı aldım, yukarı kaldırdım. İyice. Pelvislerimi içeri soktum. Tekrar geldim. Düz bir pozisyon aldım burada. Sonra omurgamı birazcık aşağı bıraktım. Çok değil, çok fazla değil. Tekrar aldım. İçeri soktum. Tekrar geldim, düz durdum. Bir kez daha dinlenme pozisyonuna geldim.
Ve bıraktım. Tekrar sırt üstü yatıyorum. Ayaklarım yukarıda. Ayak tabanlarımı sanki duvara yaslamışım gibi duruyorum burada. Ellerim kalçamın iki yanında. Ayak tabanlarımı tavana çevirip ayaklarımı fleksiyon almaya çalışıyorum. Tekrar dizlerimi büktüm. Sanki şurada bir duvar varmış gibi. Ayak tabanımda bir duvar varmış gibi düşünüyorum. Tekrar aldım. Ayak tabanımı tavana göstermeye çalışıyorum. Bu da bir karın egzersizi fakat destekleyici yer burası. Bacaklarımın üst kısmı mutlaka sıkmam gerekiyor. Bunu yapalım beraber. Bakın. Ve 1. Açabildiğiniz kadar açın. Ve 2. 3. 4. Ve 5. Bazı arkadaşlar bunu yaparken bacaklarının tam açılmadığını, dizlerinin tam açılmadığını söyleyecekler. Açabildiğiniz kadar açın. Sorun değil. Açabildiğiniz kadar açın. Diziniz dümdüz olmasa bile açmaya çalışın. Son 7 tekrar. 6. Son 5. Ve 4. 3. 2. Son kez yapacağım. Biraz bekleyeceğim. İyice kaldırdım. Ayak parmak uçlarımı fleksiyona aldım. Burada bekliyorum. İyice gerdim. Sanki arkada bir duvar varmış ya. Ben bacaklarımı duvara yaslamışım gibi bekliyorum. Sonra tekrar aldım. Dizlerimi büktüm. Dizlerimi biraz göğsüme çektim. Biraz rahatladım burada. Biraz sol bacağımı çektim. Aldım. Biraz sağ bacağımı çektim. Çünkü belimin biraz rahatlamaya ihtiyacı var. Sonra iki dizimi de çektim. Kafamı yukarı kaldırdım. İyice küçülmeye çalışıyorum burada. Omurgamda çok az bir yer temas etsin istiyorum. Biraz sağa gittim. Tam düşecekken biraz sola gittim. Karnımı sıktım. Birazcık sağa, birazcık sola. Ufak ufak. Birazcık sağa, birazcık sola. Birazcık sağa. Tam düşme hissine kapıl tekrar sağa geldim. Bıraktım, ayaklarımı yere bastım. Kalçamı kaldırdım yukarı. Rahatladım ve bıraktım. Şimdi bir kez daha kalçanı kaldır. Yukarı. Şimdi artık başka bir harekete geçiyoruz. Tekrar omurgamı yuvarladım. Bir kez daha kalçamı kaldırdım. Şimdi amacım şu. Diz kapağımdan omuzuma kadar dümdüz olması lazım. Bunu yapmak için biraz kalçamı sıkmam gerekiyor. Eğer sizin kalçanız biraz aşağıdaysa bu doğru değil. Bakın, iyice yukarı kaldırın. Kalçanızı sıkın. Ellerinizden destek alın ve burada beklemeye çalışın. Sonrasında omurganızı yavaş yavaş yuvarlayın. Her omurganız sırasıyla tek tek değsin. Ve sonra tekrar yukarı kaldırın. Her çıkarttığınızda kalçanızı yukarı, mutlaka kalçanızın loblarını mutlaka sıkmaya çalışın. Sonra tekrar yukarıdan aşağı her omurganın sırasıyla değsin. Şimdi bu hareketin ismi pelvis bridge, yani pelvis, buradaki kemiğin ismi pelvis. Pelvis köprüsü. Bakın yukarı kaldırdım, bir köprü yaptım. Kalçam aşağıda kalmadı, yukarı çıktım. Mutlaka yukarı bakıyorum. Omurgamı yuvarladım.
Ve bıraktım. Biz bunu şimdi 20 tekrar yapacağız. Her çıktığınızda yukarı kalçanızı mutlaka sıkmaya çalışın. Ve 1. Çıktım, yuvarladım. Ve 2. Yuvarla omurganı. 3. Bu ne işinize yarıyor biliyor musunuz? Bu sizin bacaklarınızı çalıştırıyor. Burayla kalkıyorsunuz ve quadricepsiniz çalışıyor. Yukarı çıktığınızda kalçanızı sıkıyorsunuz, kalçanız çalışıyor. Her iteklediğinizde hamstringleriniz çalışıyor. Devam ediyorum. Son 7, 6, 5. Eğer omurganızı yuvarlayamıyorsanız karın kaslarınız kuvvetsiz demektir. Mutlaka omurganızı yuvarlayarak aşağı inmeniz lazım burada. Son kez yaptım. İyice çıktım, kalçamı sıktım, bekliyorum. Burada biraz poponuz uyuşacak, kalçanız ağrıyacak. Sonra yavaş yavaş bıraktım. Tekrar sol dizimi aldım. Çünkü artık bacağımı biraz dinlendirmem gerekiyor. Aldım bunu, çektim. Diğerini aldım. Biraz da bunu çektim. Tekrar sağ bacağımı uzattım. Bacağımın biraz esnemeye ihtiyacı var çünkü yoruldu artık. Sol dizimi çektim. Sağ elimle tuttum. Sol elimi aldım, yatırdım buraya. Sol dizimi hafifçe sağa doğru çekiyorum. Ben sol tarafa bakmaya çalışıyorum. Çapraza. Yani sanki böyle bir havluyu sıkıyormuş gibi. Fakat belinizde problem varsa çok fazla rotasyon yapmanızı önermiyorum. Yani bir yerde noktada bekleyin. Ama belinizde problem yoksa iyice bastırabilirsiniz burada. 3-5 saniye kaldım. Değiştiriyorum. Sağ dizimi aldım. Göğsüme çektim. Sağ dizimi sol elimle tuttum. Sağ elimi yere koydum. Biraz da bu tarafa rotasyon. Dinlenmezseniz eğer, yani hareket yaptıktan sonra en azından bir 30 saniye kendinizi dinlenmezseniz bir sonraki hareket mutlaka zor çıkacak. Yani antrenmanın sonunu getiremeyebilirsiniz. Antrenmanınız 40 dakika sürecekken 50 dakika, 50 dakika sürecekken 20. dakikadan sonra bitecek. Çok yorulduğunuzu hissedeceksiniz çünkü doğru dinlenmediniz aslında. Siz hareketi 15, 15, 20, 15 diye arka arkaya yapıyorsunuz. Sıkıntı burada. Şöyle yapmanız lazım. 15 tekrar yaptınız. Yorulmasanız bile bir 15 tekrar yaptığınız süre boyunca dinlenmeniz lazım. 15 tekrarı belki de 30 saniyede yapmanız. O zaman 30 saniye dinlenin. Çok yorucu bir egzersizse 45 saniye dinlenin. Ama mutlaka dinlenmeniz lazım. Bu sayede bu antrenman programlarında ardı ardına gelen hareketleri sonuna kadar yapabilirsiniz. Ama dinlenmezseniz kesinlikle erkenden yorulacaksınız.